Dikkat et. Sakın.
Rabbim ailesine sabır versin. Evladımıza da imanını, salih amellerini kendisine yoldaş eylesin. Biz ailesiyle görüştük. Biz bilerek evladım ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Bu dünyaya geliş amacımız Rabbimize kulluktur. İbadet ve itaatla onun rızası doğrultusunda bir hayat geçirmektir. Birle hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Cenaze.
Allah rahmet eylesin.